أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi istihbabil ekli bi selasi asabi'ah. Bu konu ne konusudur? İstihbab, müstehap olma konusu. Hayır, sevaptır. El ekli yemek bi selasi asabi'ah. Üç parmakla. Bunun müstehap olması hakkında. Ve istihbabi la'qil asabi'i. Parmakları yalamanın müstehap olması hakkında. Yalamak. Ve keraheti meshiha. Neyin hakkında onun müstehap olması ve mekruh olması konusunda. Neyin? Meshiha söyle silmek, parmaklarını silmek, bir şeyle silmek. Kable la'kiha, yalamadan evvel silmek mekruhtur ha. Parmaklarını yalamadan evvel silmek mekruhtur. Ve istihbabi la'kil kas'ati, kase. Müstehabdır. La'ki yalamak, el kas'ati, kase, yemek yedi kase yalamak nasıl? Yani parmağıyla silip ondan sonra ben ve ahzil lokmeti almak, o lokmeti leti teskutu minhu. O yiyen adamın elinden bir lokma düştüğü zaman onu almak. Ve ekluha istihbabi ahzil lokma ekliha. Yemek. Onu alır. Yani elinden bir lokma düştü mü onu alıp yemek, o müstehaptır ha. Yani öyle bırakmamak. Ve cevazi meshiha, caizdir. Meshiha parmakları silmek, ba'del la'qi, yaladıktan sonra silmek. Bisaidi bileğiyle, bileğine de sürebilir. Vel kademi ayağına da sürebilir. Ve gayrima mendille, yani yaladıktan sonra parmaklarını silebilir. Evet. Yalamadan silmek mekruhtur. O yemek kalıntıları var. Onu mesela temizlemek, sünnetlemek. Temizlemeden silmek, işte orada bir israf oluyor. Orada bir mesela azgınlık oluyor. Yani nimetin kıymetini bilmemiz lazım. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ekele ahadukum taamen, sizden biriniz yediği zaman, yemek yediği zaman felâ yemsah, silmesin esabi'ahu. Parmaklarını silmesin hatta yel'akaha, ya yalayıncaya kadar. Ev yul'ikaha, başkasına yalatıncaya kadar. Yani bir kölesi olur veya bir talebesi olur veya bir seveni olur. Ben parmaklarını ben yalayacağım. Bereket. Abi, büyük bir insan olur. Yel'aka kendisi yalasın. Ev yul'ika yalatsın. Sil, yani yalamadan, yalatmadan silmesi mekruhtur. Silmesin.
Yani biz şimdi elimize bir peçete alıp siliyoruz ya. Ha bak o kalıntı elimizde ekmek, yemek kalıntısı olduğu halde silersek mekruhtur işte. Mekruhtur. Bunu uygulamamız lazım. Bak niçin okuyoruz? Ha, işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mutabaatı budur. Yalayacağız, ondan sonra sileceğiz. Ha bununla bunu şeye almak, hafife almak. Ha, bunu haşa yani söyle eleştirmek, yani bununla mesela alay etmek insanı küfre götürür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesine alay etmek küfre götürür. Yapmamak küfür değil. Yapmamak bir mesela o sevaptan mahrum olursun, o bereketten mahrum olursun, şefaatten mahrum olur. Ama yapmayıp bir de onunla alay etmek, hafife almak insanı küfre götürür. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ef'allerin hepsi, yani insan o yaptıkları sünnet-i seniyeler, ekval ve ef'allerini hafife almak insanı küfre, imandan çıkarır neuzubillah. Evet, yani bu modern çağda yaşıyoruz. İşte bu olmaz. Ha, bu işte söyle aptallık olur. Bilmiyorum bu söyle yani haşa, yani bu zaman neuzubillah küfre gider. Ve an Ka'b bin Malik radıyallahu anh kal ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'kulu bi selasi esabi'a. Baktım, ra'eytu gördüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ye'kulu yediğini gördüm bi selasi esabi'a, üç parmağıyla. Şimdi yemekten önce el yıkama sünnet değil mi? Bak elini yıkıyor, temizliyor ve parmaklardan daha temiz, yani kaşıklar, maşıklar mesela o deterjanlarla yıkandığı halde elden daha temiz olmaz. Yani el temiz olduğu zaman her şeyden daha temizdir. Ha. Ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'kulu yediğini bir senesi üç parmakla. Fe izâ ferage, yemekten farık olunca, yemeği bitirince laikaha yalamıştır. Parmaklarını yalamıştır. Ravahu Müslim. Ve an Cabir radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emere emretmiş bilakil esabi. Parmakları yalamayı emretmiş. Ve sahfeti, sini, sahfe, o yediği kabı yalamayı. Nasıl? İşte elini parmağıyla onu silip yalamak. Ve kal demiş innekum la tedrune. Siz bilmezsiniz fi eyyi taamikumul bereke. Taamın hangi bölümünde, başında mı, sonunda mı, ortasında mı bereket olduğunu bilmezsiniz. Belki o tabağın altında kalmış bir tane onu yersiniz. Onda şifa olur, bereket olur. Yani Allah-u Teala ona sizin bereketinizi ona koymuş.
Onunla doyarsınız. O sizi doyurur. Ve o size şifa olur. Bereket yani amdır. Yani bereket deyince mesela menfaat, fayda, maddi, manevi fayda, bereket. Tamam mısın? Ve anhu radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Şimdi Allah'tan daha iyi bilen var mı? E entum a'lemu emillah. Siz mi daha iyi bilirsiniz Allah mı? Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Her şeyi yaratan bilir değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin talebesidir? Kim ona öğretiyor? Allah. Allah'ın talebesidir. Ona öğreten Allah. Allah her şeyi en iyi bilen değil midir? Yaratıcı değil midir? En iyi bilendir. Ve en iyi bildiği her şeyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ne gerekiyorsa ona öğretmiştir. Bütün edebleri ona öğretmiştir. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öğrettikleri edebleri en üstün edeblerdir. En faydalı, en menfaatli, dünya ve ahiret. Ve anhu radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Evet, yine kimden? Cabir radıyallahu anh diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş: İzâ vaka'at, düştüğü zaman, lokmetu ahadikum, sizden birinizin lokması, yani yere düştüğü zaman. Bak bu çok önemli. Ha, bugünkü azgınlar öyle. Elinden bir şey düştüğü zaman hiç dönüp bakmıyor. Hatta ayağını basıyor, ayak altı oluyor. Yani bu azgınlıktır işte. Olmaz. İzâ vaka, düştüğü zaman lokmetu ahadikum, sizin birinizin elinden lokma, felyahuzha, onu hemen alsın, felyumit, temizlesin, gidersin. Ma kâne biha, ondaki lokma, o lokmadaki min eza, o kirliliği, o nasıl tozu, o kirliliği gidersin, eliyle temizlesin veya yıkasın, vel yakule yesin, ve la yeda'ha, terk etmesin şeytan, onu şeytana bırakmasın. Ve la yemsah yedehu bil mendil, elini mendille silmesin. Hatta yel'aka esabiyahu, parmaklarını yalayıncaya kadar. Fe innehu la yedri, çünkü o bilmez. Fi eyyi taami el bereke, taamın hangisinde, yani hangi bir kısmında bereket olduğunu bilmez. Yani taamın, o yediği yemeğin hangi bir kısmında, bölümünde bereket olduğunu, fayda olduğunu, menfaat olduğunu bilmez. Ravahu Müslim. Evet. Ve anhu, yine Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet olmuş. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. İnne şeytane, muhakkak şeytan, yahduru, hazır olur. Ahadakum, sizden birinize, inde kulli şeyin min şeni. Kulli şeyin min şeni. Yani bütün işlerinin yanında hazır. Şeytan ya, şeytandır işte. Görevi odur yani ha. Yaptığı bütün işlerin yanında hazır olur yani. Her yaptığı bir işin yanında abdest aldığı zaman hazır olur. Onu dürter, nasıl su israf et, ona zaman israf et. Her zaman, her yerde hazır olur. Her yaptığı işte, yani namaz kıldığı zaman bile hazır oluyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim demesen, Kul eûzu birabbin nas demesen, kalbine sahip çıkmasan, kendini biraz söyle ona karşı yani direttirmesen, seni mağlup eder. Şeytandır işte şey. Ama sen güçlü olduğun zaman inne keyde şeytani kana zayıfa. Allah-u Teala zayıftır yani. Yeter ki sen biraz güçlü ol. Kendini biraz söyle ona teslim etme. Demek inne şeytana yahduru ahadakum inde kulli şeyin min şani. Yaptığı bütün işlerinde hatta yahduru inde taami. Taamı zamanında da hazır oluyor. Yani yemek yediği zamanda da şeytan hazır oluyor. Feyza sakate düştüğü zaman lokmetu ahadikum, sizden birinizin lokması felyahuzha, onu alsın, felyumit, temizlesin makane biha, o lokmandaki min eza, o eziyet, o eza, kirlilik, o ne söyle toz, toprak temizlesin, sümmel yekula, yesin. Ve la yeda'ha, onu terk etmesin şeytan. Şeytan ona sevinir. Şeytan hoşuna gider. Onu şeytana bırakmasın. Feyda feraga, yemekten farık olduğu zaman felyel'ak. Farık yani yemeği bitirdiği zaman felyel'ak, yalasın esabi'ahu, parmaklarını. Fe innehu la yedri, bilmez fi eyyi taami el bereke. Taamın hangi bölümünde bereket olduğunu bilmez. Belki o son yaladı, belki onda şifa var, belki onda menfaat var. Bilmez. Ve an Enes radıyallahu anhu kal, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza ekele taamen, yemek yediği zaman laika esabi'ahu selas, yalardı her üç parmağını. Ve kal, derdi, İza sakatet, demiş, İza sakatet lukmetu ahadikum, sizden birinizin lokması düştüğü zaman fel yumit, izale etsin, gidersin, temizlesin. Ana o lokma el eza, o kiri, vel ye'kula yesin, ve la yeda'ha, onu terk etmesin şeytan. Ve emerena, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emir etmiş, Enes diyor, en neslutel kas'ate, kaseyi mesela temizleyelim, mesheden, kase, yediğiniz kaseyi mesheden, mes işte onu öyle parmağıyla mesheden. Ve kal demiş, innekum la tedrune, bilmezsiniz fi eyyi taamikum el bereket. Taamın hangi bölümünde bereket olduğunu bilmezsiniz. Ravahu Müslim. Ve en Said bin Haris ennehu sa'ale Cabiran radıyallahu anhu. Said bin Haris bu tabilerdendir. Cabir radıyallahu anhu'ya sormuş. Anil vudu'i, Abdest almak. Abdest almaktan. Neyden? Mimma messetin nar. Yani meshetun nar. Meshetun nar. Ateşin dokandığı şeyden dolayı abdest almak. Min taliliye, min ecli ma messetun nar. Ateşin dokandığı şeyden dolayı abdest almak. Yani bir şey ateşte pişmişse onu yiyen, onu yedikten sonra abdest almak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Yani böyle bir şey var. Yani hatta Maliki mezhebinde var yani. Kavli kadimde de var İmam Şafii'nin kavli. Yani ateşte pişen bir şey yediği zaman mesela abdest almak konusunda sormuş. Hani vudu abdest alma o şeyden dolayı ki messetinler ateş dokanmış. Yani ateşle pişmiş. Ateşle pişmiş olan bir şeyi yediği zaman abdest alınır mı? Fekalla demiş yok. Yani abdest almaya gerek yok. Kad kunna zemenen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cabir radıyallahu anh. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında la necidu bulmuyorduk misle zalike taam. Böyle taam gibi yani ateşte pişmiş yemekler gibi bulamıyorduk. İlla az buluyor. Az az. Zaten genelde hazır yani hurmadır. Ondan sonra ekmek veya ne söyle yani hazır nebatatlar yani bulmuyorduk böyle yani ateşte pişirilen yemek bulmuyorduk. Fe izâ nahnu vecednâhu. Böyle bulduğumuz zaman lem yekun lena menadilu. Bizim mendillerimiz yoktu. Yani böyle yağlı yemek, ateşte pişmiş bir yemek yediğimiz zaman mendillerimiz yoktu. İlla ekufena, kef, el içi. Mesela parmakları el içiyle siliyor. Ekufena ve sevaidena, bileklerimiz var. Bileklerimizle temizliyoruz. Bileklerimize. Ve akdamena, ayaklarımız. Sümme nusalli ve la netevedda. Ellerimizi siliyorduk ve namaz kılıyorduk ve la netevedda, abdest almıyorduk. Demek ki başka rivayetlerde abdest alma var yani ha. Bu belki son olarak gelmişse nasıhtır yani ha. Ama başka rivayetlerde el vudu'u inde eklin ve meshetun nar vardır yani ha. Babun fi teksiril eydi ale taam. Elleri çoğaltmak. Teksir çoğaltmak. Eydi elleri ale taam yemek üzerine. Yani bu matlubdur. Yani güzeldir. Geçti ya bir hadis-i şerifte. Dedi siz ayrı ayrı yiyorsunuz. Onun için bereket olmuyor, doymuyorsunuz. Bir araya koysanız Bismillah deseniz bereket olur yani ha. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taamul isneyni kafi selase. Bak.
İki kişinin yiyeceği üç kişiye yeter ya aslında yani. Ha, iki kişiye hazırlanmış yemek, üç kişi. Hele bu zamanda bir kişinin yemeği üç kişiye, beş kişiye yeter. Bir kişi bu zaman. Ve taamı selase, üç kişinin yemeği kafil erba, dört kişiye yeter. Muttefakun aleyh. Ve en Cabir radıyallahu anh kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, taamul vahid yekfil isneyn. Bak burada iki katına. Bir kişinin taamı iki kişiye yeter. Ve taamul isneyn, iki kişinin taamı yekfil erba, dört kişiye yeter. Ve taamul erba, dört kişinin yemeği yekfi semaniye, sekiz kişiye. Sekiz kişinin o zaman 16 kişiye. Demek ki bu böyledir. Yani şimdi taam da insan gibi taam yemek. Öyle hayvan gibi yiyorsa zaten böyle. İnsan gibi yiyorsa dört kişinin yemeği sekiz kişiye yeter. Hakikaten öyle. Evet. Yani maksat o. Yani o ihtiyacını gidermek. Tamam. Evet.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.